Bakayım şuna be.
Şşt lan. Allah Allah.
Ha, kürek tamam, kazma tamam, hepsi tamam buradaki.
Arif abi.
Heh.
Tineri de aldım abi. Sonuçta mezarlığa gideceğiz. Hani tinerci falan çıkarsa karşımıza hop. Yok bala yine gitti.
Oğlum mezarlık deme şunun yanında, korkudan bayılıyor ya.
Ne bileyim abi, unutuyorum işte. Kokla kokla. Tamam.
İyi, hadi bakalım.
Hadi rastgele.
Hadi.
Dikkatli olun.
Ha Mustafa bak anlaştığımız gibi ha. Sen şöyle acıklı bir hikaye uyduruyorsun, gerisini bana bırakıyorsun, tamam mı?
Oh, Arif abi hiç merak etme ya. Sen hiç merak etme. Altın kozada kıymetimi bilememiş olabilirler ama bak burada nasıl oynayacağım. Mustafa Slavski tekniğiyle oynayacağım hem de. Hiç merak etme.
Cıvıma lan yürü.
Arif abi ya acayip işim geldi. İçeride tuvalet var mıdır?
Oğlum başlatma çişine, yürü.
Kimdir?
Papaz efendi açın.
Ha, bu saatte kapalıyız kuzum.
Bizim için değil.
Yahu gece gece ne yapıyorsun?
Papaz efendi, Tanrı misafiriyiz, açın.
Tarım misafiri gündüz olur. Burası bir ay kapalı.
Açın.
Ya, pa...
Aa, Arif abi kapı açıkmış.
Ee, Papaz efendi, Mustafa'yı cin çarpıyor da biz onun için geldik.
Hadi bre. Papa...
İçimde!
Bak böyle şeyler yapıyor.
İçimde!
E doktora götür.
Aa, duyuyorum. Papaza git diyor. Papaza git diyor.
Dur bre evlat, dur be evladım.
Tanrı'nın evine git diyor. İşte buralarda bir yerde görüyorum. Ay!
Hep böyle şeyler yapıyor papaz efendi.
Evladım bu ne oldu buna böyle, dur be.
İçimdeki sesi duyuyor musun papaz efendi? Günahlarımı çıkart papaz efendi.
Cin çarptı papaz efendi.
E, doktora götürün oğlum.
Ya ama ısrarla günah çıkaracağım, beni kiliseye götürün deyip duruyor.
Nasıl, nasıl Müslüman değil mi bu?
Ya bunun annesi babası Fransız, dedesi falan da Fransız, işte savaştan sonra burada kalmışlar.
Nasıl, hangi savaştan?
Birinci Dünya Savaşı.
Top seslerini duymuyor musun papaz efendi? Toplar patlıyor, toplar!
Ay, evladım görüyorsun tadilattayız.
Ah beni köyümün yağmurlarında yıka papaz efendi. Beni köyümün yağmurlarında yıka. Ah toprak olur, taş olurum. Yolunda yoldaş olurum. Öleyim mi? Öleyim mi?
Gel çocuğum merdiven altında yapayım seni o zaman.
Ne?
Hadi bakalım takip edin beni.
Arif abi Allah belanı versin, ben merdiven altına falan gitmem. Uğursuzluk sayılır, gerçekten cin çarpar.
Oğlum saçmalama, başka çaremiz mi var ya?
Sen de gel öyleyse. Uğursuzluktur merdiven altı. Sen de gel ben de.
Ulan iki kişi birden günah çıkarılır mı salak?
Korkuyorum ya.
Yürü adamın aslanı, yürü.
Arif abi bir şey diyeceğim sana.
Ne?
Boynundaki kolyeyi gördün mü? Külçe altın galiba.
Ulan sıçtırtma kolyesine, yürü.
Anlat yavrum.
Allah belanı vermesin.
Yanındayım evladım, anlat.
Ah, çok yalnızım. Çok. Anneannem öldü, dedem öldü, büyük annem öldü, büyük dedem öldü. Çok yalnızım ben, papaz efendi.
Ama Tanrı seni korusun evladım. Tanrı aileni cennetine alsın. Bizler, bizler ne yapabiliriz ki? Sadece dua edebiliriz.
İşte öyle olmuyor papaz efendi. Aile diyorsun, ailemde de iş yok. Karım papaz büyüsü yaptı bana, papaz büyüsü. Kendimi öldüreceğim bu yüzden.
Evladım, Tanrı'nın verdiği canı ancak Tanrı kendisi alabilir. Şimdi lütfen rahat ol, ben seni kutsayacağım. In nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.
Sübhaneke yok mu?
Evladım şansını zorlama. Burası kilise. Burası kilise. Evet, artık buradan kuş gibi gidebilirsin. Padre, Figlio, Spirito Santo. Şimdi seni kutsadım evlat. Tamam. Lütfen buradan kuş gibi git. Oldu?
Allah razı olsun.
Tamam, rahatsın değil mi?
Rahatım, bir kuş gibi hafifledim papaz efendi.
Ya.
Sağ olasın.
Hadi bakalım.
Allah razı olsun.
Sağlıcakla kal.
Demek sübhaneke bilmiyorsun. Kafir!
Ali gel gel.
Oğlum ne yaptın lan?
Papaz bayıldı.
Oğlum salak. Hani ben bayıltacaktım.
Ne gerizekalı adamsın sen ya. Zamanında geldi mi beceriksiz. Sen gelene kadar adam beni bayıltacaktı.
Bencilsin işte, beklemiyorsun ki.
Bencil sensin. Dur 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 konuşma başım.
Sen konuşmasın be! Kes! Hadi Fatih okuyalım.
Fatiha okuyamayız Arif abi.
Niye?
Adam sübhaneke bile bilmiyor. Herif papaz. Bak hala okuyor. Neden okuyoruz Fatiha'ya?
Oğlum adamı öldürmüşsün lan!
Ya Arif abi sen benle geze geze iyice bana benzemeye başladın ya. Öldürmedim diyorum sana. Sırtına şöyle hafifçe vurdum, bayıldı. Bak bak nefes alıyor, bak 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 bak. Ana hatta ayılıyor.
Ya Mustafa ne pis herifsin be. Elinin kokusundan adam ayıldı ya. Ali çık dışarıyı kontrol et. Şunu götürelim buradan hadi. Bırak şu küreği bana yardım et bırak. Tut. Bacaklarından tut. Çek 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 çek.
Evet. Al bakalım. Et. Evet. Tamam. Sür oğlum. Öndeki arabayı takip et.
Ay. Git git git.